Kısa bir aranın ardından tekrar huzurlarınızdayız efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Habertürk Ofisi bahçesinde önünde AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'ı ağırlıyoruz. Çözüm süreci heyetinde yer alması hasebiyle çözüm süreci meselesi, PKK, HDP, KCK'dan gelen açıklamalar, bütün bu açıklamalara ilişkin değerlendirmelerini aldık. Ve şimdi de Meclis Grup Başkan Vekili olması hasebiyle de koalisyon konusunun farklı bir açılımını konuşacağız. Şu Sayın Ünal, koalisyon meselesi, CHP ile görüşmelere girmek istemiyorum. O konuda sıkça partinizden, sizlerden beyanatlar aldık. Son nihai kararı da pazartesi saat 18'de görüşülecek bir görüşmede, iki liderin görüşmesinde durum ortaya çıkacak. Onu bir kenara koyuyorum. Eğer olmadı, biz anlaşamadık denilirse ne yapacaksınız?
Şimdi öncelikle pazartesi günü Sayın Başbakan'la Kemal Kılıçdaroğlu arasında yapılacak görüşme nihai bir görüşme değil. Yani bir tamam mı devam mı görüşmesi değil.
Ya?
Bir değerlendirme görüşmesi. Yani şu ana kadar yapılan istikşafi görüşmeler neticesinde her iki heyet kendi genel başkanlarına bir sunum yaptı.
Evet.
Ve pazartesi günü de Sayın Ömer Çelik'in ve Haluk Koç'un da bulunduğu dörtlü bir görüşme yapılacak ve bu bir değerlendirme toplantısı niteliğinde olacak. Çünkü biz en başından itibaren söylediğimiz her şeyi yaptık, söylemediğimiz hiçbir şeyi de yapmadık. Son derece açık, şeffaf, net ve samimi bir şekilde süreci yürüttük.
Bu
Yani biz şunu demek istemiyoruz. Öncelikle bu süreçte seçimin bize verdiği bir sorumluluk var. Yani bütün siyasi partilerle birlikte bize de yüklediği bir sorumluluk var. Öncelikle bu sorumluluğun sonuna kadar yerine getirilmesi gerekiyor. Yani bu sorumluluğa dönük çalışmalar devam ederken ben erken seçim seçeneğinin konuşulmasını açıkçası doğru bulmuyorum.
tamam, bir virgül ama bu hafta boyunca da aynı zamanda MHP ile görüştüğünüz yönünde eleştiriler aldınız.
Hayır, MHP ile bakın. Şimdi en başta biz ne söyledik? En başta çok kısa hatırlayalım. Biz bu süreçte bütün siyasi partilerle görüşeceğiz.
Evet.
Ve siyasi partilerle istikşafi görüşmeler yapacağız. Çünkü bizim bir AK Parti'nin bir CHP heyeti vardı, bir MHP heyeti vardı, bir de HDP heyeti vardı. Şimdi HDP'nin bu süreçte aldığı pozisyon, demin ilk bölümde söylediğim bir siyasi akılla değil de bir örgüt aklıyla maalesef hareket ediyor olması, şiddetle terörle arasına bir mesafe koymuyor olması ve zaten kendilerinin de biz AK Parti ile herhangi bir koalisyonu düşünmüyoruz açıklamasından sonra biz Hem CHP ile hem de MHP ile bu görüşmeleri heyetler bazında sürdürmek istedik. Ama Milliyetçi, evet, eş zamanlı olarak.
Eş zamanlı.
Ama Milliyetçi Hareket Partisi dedi ki siz öncelikli olarak CHP ile görüşmelerinizi sürdürün. Biz şu anda bu heyetlerin oluşturulup bu heyetlerin bir görüşme yapmasına lüzum görmüyoruz. Ama görüşülebilir gibi bir açık kapı bıraktı Milliyetçi Hareket Partisi.
Burayı bir netleştirelim. Bu görüşülebilir. CHP ile görüşmeler tamamlandıktan sonra ama CHP ile görüşürken de mesela Sayın Faruk Çelik katıldı, bizim yayınımıza katıldığında biz iki defa Sayın Semih Yalçın'la görüştük. Semih Yalçın da bunu kabul etti. Sonra eleştiriler size buradan yöneltildi. Yani hem bizimle koalisyon görüşmesi yürütüyorsunuz.
Hayır, bakın biz söylemediğimiz hiçbir şeyi yapmadık.
Yani biri A, biri B planı.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne de şunu söyledik. Diğer siyasi partilerle de biz görüşeceğiz dedik. Çünkü burada istikşafi dediğimiz zaten Sayın Başbakan'ın siyaset literatürüne mucizevi bir şekilde kattığı ve gerçekten de süreci çok güzel tanımlayan, yani hem süreç yönetimini hem de süreçte olacakları keşfetme diye tanımlayacağımız bu yöntem tabii ki diğer siyasi partilerle de devam edecek.
Bu sakladığınız bir şey değil. Aynen öyle oldu. Herkes öğrendi istikşafı görüş.
Şimdi bizim CHP ile olan görüşmelerimiz tamamlandı ve şimdi biz diğer siyasi partilerden MHP ile de eş zamanlı olarak sürdürmek istediğimiz görüşmeleri sadece CHP ile sürdürebildik ve şimdi genel başkanlar bir değerlendirme toplantısı yapacaklar.
En başta sorduğuma tekrar dönüyorum. Biz pazartesi saat 18'deki liderin görüşmesinden sonra kameraların karşısına geçip bu iş oldu veya olmadı bir açıklaması beklemeyelim.
Şimdi o görüşmeden ne çıkacak? O görüşmeden bu iki liderin yapacağı değerlendirme şöyle olacağını zannetmiyorum. Devam edeceğiz ya da devam etmeyeceğiz. Yani bu bir değerlendirme toplantısı. Çünkü muhtemelen Milliyetçi Hareket Partisi ile de tekrardan bir görüşme gerçekleşebilir. Şimdi biz bugün MYK'mızı topluyoruz.
Evet.
Bugün MYK toplantısı yapıyoruz. Pazartesi günü Bakanlar Kurulu toplantısı gerçekleşecek. Tabii bu arada bizim kendi tabanımızın bu meseleye nasıl baktığına dönük bir kamuoyu araştırması da yaptırdık. Muhtemelen pazartesi günü bu kamuoyu araştırması da gelecek. Şimdi bu süreçte önemli olan şey şu: samimiyet, açıklık ve süreci paydaşlarınızla birlikte yürütmek, beraber götürmek. Yani biz CHP ile yürüttüğümüz görüşmelerle ilgili, bütün bu değerlendirmelerle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'ne de bu konuda bilgi verme gereği duyabiliriz. Yani MHP'ye de görüşebiliriz derken MHP'ye de şunu söyleyebiliriz. Yani biz açık bir şekilde CHP ile şunları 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 görüştük ve bu görüşmeler sonunda biz şöyle bir değerlendirme yaptık. Bu değerlendirmeyi bu sürecin sorumlularından birisi olarak sizinle de paylaşmak istiyoruz diyebiliriz.
Bu son derece normal. Çünkü seçim bütün siyasi partilere sorumluluk yükledi.
Tamam. Şunu mu anlayalım? Pazartesi, bugün MYK, Pazartesi Bakanlar Kurulu ve gelecek kamuoyu araştırmalarına göre Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmeden bir karar çıkabilir.
Bir değerlendirme toplantısı olarak onu görmek lazım.
Ama siz bir sonuç beklemiyor. O zaman da şöyle eleştiriliyorsunuz. Bu 45 günlük süreci istikşafi görüşmelerle, buradan bir sürüş görüşmelerimiz devam ediyor söylemleriyle uzatıyorsunuz.
Hayır.
Özür dilerim, tırnakçı ifadeler bunlar. Son 3-5 gün, hani ben diyormuşum ki bana hayır dediniz. <laughs>
Hayır, ben onu diyenlere hayır diyorum.
Son 3-5 günde efendim Sayın Kılıçdaroğlu'ya bir görev yöneltilecek. Evet. Sayın Kılıçdaroğlu ben bu 5 günde ne yapayım diyerek bu görevi almayacak. Hayır, ülkeyi erken seçime zorlayacaksınız veya götüreceksiniz yönünde eleştiriler var onun için de.
<laughs> Şimdi bakın. Şimdi bir kere Cumhuriyet Halk Partisi ile sürdürülen yaklaşık 11 gün 35 saat süren görüşmeler Türk siyaseti açısından son derece faydalı, verimli bir müktesebat ortaya çıkardı. Yani hem CHP'nin, AK Parti'nin Türkiye'nin temel meselelerine nasıl baktığını görmesi, hem AK Parti'nin, CHP'nin Türkiye'nin temel meselelerine nasıl baktığını görmesi açısından bu çok önemli ve çok değerliydi. Ve her iki tarafta samimi olduklarını ve samimiyetlerini bu görüşmelerde açık bir şekilde ortaya koydular. Ne eksik ne fazla hiçbir şey yapılmadı. Bakın bu çok önemli. Yani ne hiçbir şey sürüncemeye bırakıldı, ne hiçbir şey ertelendi. Her şey gerektiği kadar ve ihtiyaç miktarınca görüşüldü. Ve hiçbir şey geciktirilmeden, bakın eğer pazartesi, salı, çarşamba günü yaş görüşmeleri olmasaydı muhtemelen pazartesi günü genel başkanlara brief verilecek ve salı günü de genel başkanların görüşmeleri olacaktı. Ama pazartesi, salı, çarşamba günü yaş görüşmeleri dolayısıyla ancak perşembe günü genel başkanlara bu briefler verilebildi. Cuma günü yani bugün biz MYK'mızı topluyoruz ve hemen en kısa zamanda da mesela dün Sayın Genel Başkan'a bizim heyetimiz sunum yaptıktan sonra çıktı. Ömer Çelik ne yaptı? Hemen yol haritasını açıkladı. Yani Haluk Koç arandı, Haluk Koç'la konuşuldu. Biz şöyle bir yol haritası düşünüyoruz dendi. Ve o yol haritası karşılıklı onaylandıktan sonra pazartesi günü saat 18'de görüşme hemen gerçekleştirildi. Şimdi burada gerçekten samimi bir şekilde sürdürülen bir arayış var, bir çaba var.
Anlaşıldı. Yani ben bu soruyu daha öncesilere de farklı AK Partili kurmaylara da iddia o ki diye soruyordum ama Sayın Kılıçdaroğlu geçtiğimiz pazar, geçtiğimiz günlerde katıldığı Habertürk yayınında dedi ki aslında Sayın Davutoğlu bizimle bir koalisyonu çok arzuluyor. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı buna müsaade etmiyor. Ben daha önce dediğim gibi bunları iddia olarak söyledim. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu bu ifadeyi kullandı ve Sayın Başbakan vesayetten kurtulmalı dedi. Ne dersiniz?
Şimdi bu hoş bir şey değil. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı'nı ısrarla meselenin içerisine çekmek ve Sayın Cumhurbaşkanı üzerinden bu meseleleri konuşmak, yani bir demin söylediğim gibi bir sahne kurmak, bu sahnede Cumhurbaşkanı erken seçim istiyor, Davutoğlu koalisyon istiyor gibi bir algı oluşturmak şu iki hedefe hizmet ediyor. Bir, bunun üzerinden Cumhurbaşkanlığı yıpratıyorsunuz. İki, Başbakanı da vesayet altında göstermeye kalkışıyorsunuz. Bu hoş değil. Ne Sayın Ahmet Davutoğlu vesayet altındadır, ne de Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bir pozisyon almıştır. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'yla tabii ki Sayın Başbakan istişare ediyor. İstişare etmesi gerekir. Ve bu istişarelerin sonucunda da bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın erken seçim olmalıdır ya da CHP ile bir koalisyon kurulmalıdır ya da MHP ile bir koalisyon kurulmalıdır gibi bir açıklaması olmadı. Tam tersine Sayın Cumhurbaşkanı her seferinde ilk açıklamasını hatırlayın Sayın Cumhurbaşkanımızın, hiç kimse egolarına göre davranmamalıdır. Türkiye'nin çıkarları önemlidir. Türkiye hükümetsiz kalmamalıdır ve herkes bu konuda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Cumhurbaşkanı bu pozisyonunu her zaman korudu.
Peki.
Ve dolayısıyla burada Sayın Cumhurbaşkanı'nı süreci bozan kişi Sayın Ahmet Davutoğlu'nu da işte ne yapsın, işte Cumhurbaşkanı'na da sesini çıkaramıyor ama da koalisyon istiyor.
İsteyen kişi.
Defalarca Sayın Başbakan bunu yalanladı.
Peki efendim. En başta sorduğum seçim çözüm sürecinden sonra bloğu açarken sorduğum soruya tekrar döneyim. Pazartesiyi bekleyeceğiz. Ne olacağını bilmiyoruz. Genel başkanlar görüşecek. Tamam. Olmazsa ne yapacaksınız? Yani azınlık hükümeti mi, seçim hükümeti mi, mevcut kabineyle seçim...
Bütün
Mesela MHP'yi zorlayacak mısınız? Gelin koalisyon yapalım.
seçenekler tükendikten sonra, bakın MHP'yi zorlamak değil. Şimdi az önce söyledim. Şimdi biz CHP ile görüşmeler yaptık ve Sayın Genel Başkanlar görüştü. Şimdi Sayın Başbakan bu görüşmelerle ilgili sürecin diğer bir parçası olan Milliyetçi Hareket Partisi'ni de bu konuda bilgilendirmek isteyebilir ve bir görüşme talebinde bulunabilir. Bütün bunlar dediğim gibi Türkiye'yi hükümetsiz bırakmama ve bir ortak hükümet kurma çabalarının ve bütün seçenekleri görme çabasının bir sonucu. Çünkü seçmen bize şunu söyledi. Bakın bu çok önemli bir şey.
Seçmen 7 Haziran'da bütün siyasi partilere bir ortak hükümet kurma sorumluluğu verdi. Eğer siyasi partiler bu ortak hükümet kurma sorumluluğunu samimi bir şekilde yerine getirmeksizin bir erken seçim hamlesi yaparsa, seçmen bunu kendi iradesine karşı bir saygısızlık olarak görür.
Bu cevabı almakta zorlanıyorum ama ben üçüncü kez sorayım. Samimi bir şekilde MHP, AK Parti, CHP samimi bir şekilde seçmene dedi ki ey seçmen olmuyor. Ondan sonra ne yapacaksınız? Yani ne olacak? Teknik olarak soruyorum bunu yani. Siz mi karar, meclis mi karar verecek, Cumhurbaşkanı mı karar?
Ya teknik olarak seçeneklere
Hangisine daha yakınsınız mesela?
baktığımızda, yani Cumhurbaşkanı ülkeyi seçime götürebilir.
Evet.
Ya da Cumhurbaşkanı hükümeti kurma görevini birisine verebilir. Yani meclis bu konuda, yani bu defa ikinci faza geçildiğinde Cumhurbaşkanı hükümeti, Cumhurbaşkanı ülkeyi bir seçime mi götürecek? Cumhurbaşkanı hükümeti kurma görevini birisine verecek ve mecliste bu defa nasıl bir hükümet kurulacak? Mecliste kurulacak hükümet bir azınlık hükümeti mi olacak? Bir erken seçim hükümeti mi olacak? Ya da o hükümeti oluşturan paydaşlar acaba belli yasal düzenlemeler yaptıktan sonra mı seçime gidecek? Yoksa belli bir süre hükümet edelim ondan sonra mı seçime gidelim diyecek. Onlar bu seçenekler tüketildikten sonra düşünülecek olan ihtimaller.
Ama bunlara Cumhurbaşkanı karar verecek diyorsunuz.
Hayır, yani Cumhurbaşkanı bu sürecin bitiminde nasıl bir pozisyon alacak? Ya da bu süreç bitene kadar mevcut siyasi partiler bir ortak hükümet kurma konusunda yeni bir şey yapacaklar mı? Ya da seçenekler tükenecek mi? Bütün bunların hepsini süreçte göreceğiz. Dolayısıyla bütün bunların hepsini süreçte göreceğimiz için önce sürece sadakat ve samimiyetle bağlı kalmak ve çift ajandalı olmamak gerekiyor. Bu süreçte çift ajandalı olan, gizli ajandası olan kaybeder. Çünkü bu millet hep şunu net bir şekilde sandıkta gösterdi. Gizli ajandası olan, gizli hesabı olanları sandıkta seçmen her zaman cezalandırdı. O yüzden biz hep şunu yaptık. Milletten saklı, gizli hiçbir şey yapmadık. Başımıza ne geldiyse döndük millete anlattık. Dedik ki biz şunu şunu yaptık, onlar da şunu şunu yaptılar. Biz de şu kararı veriyoruz dedik.
Peki. Sayın Bahçeli bu konuda net. Hatta Sanırım dün yaptığı açıklamada hem Sayın Davutoğlu hem Kılıçdaroğlu'ya Cuma namazından sonra dedi, yani bu <laughs> saatlerde geçtiğimiz bir saat kadar öncesine biz efendim koalisyonu kurduk desinler, bundan çok mutlu oluruz, ülke hükümet kalmaz dedi.
Şimdi Sayın Bahçeli'nin çok konforlu bir siyaset alanı var. Gerçekten çok konforlu bir siyaset alanı var. Yani bulunduğu siyaset alanından Sayın Bahçeli ne yapılması gerektiğini, ne yapılmaması gerektiğini, görevleri, sorumlulukları, bunları rahat bir şekilde dağıtıyor. Ama ben şuna inanıyorum, Sayın Bahçeli sorumluluk kaçınılmaz olduğunda da bunu zaten kendisi de açıkladı. Sorumluluklarından da bugüne kadar kaçmamıştır.
Son bir soru, o sorumluluk ne olma ihtimali var? Bir koalisyon mu, bir seçim hükümeti mi, azınlık hükümeti? İhtimal ne?
Bunu süreç belirler. Demin ifade ettiğim gibi bunu şimdiden ifade etmek öncelikle süreci kabul etmemek anlamına gelir. Şimdi biz zihin olarak hep sonuç odaklı düşünüyoruz. Ama önemli olan süreci yönetmek ve süreci samimi bir şekilde yönetmektir.
Siyasetçilerin işi o, bizim de sonuç odaklı <laughs> sorular sormak olduğu için zorluyoruz. Çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'ı hem çözüm sürecinde hem 28 Şubat'ta o bugünlerde bir kez daha hatırlanılan ve konuşulan 28 Şubat'taki açıklanan metinde, yani çözüm süreci heyetinde yer aldığı için birinci bölümde çözüm sürecine ilişkin sorular sorduk, o da cevapladı. İkinci süreçte, ikinci bölümde pazartesi ne olacak? Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Davutoğlu'dan bir koalisyon açıklaması mı göreceğiz? Görürsek ne olacak, görmezsek ne olacak sorularını sorduk. MHP ilişkin soruları, erken seçim sorularını sorduk. Yine o sorulara ilişkin grup başkan vekili sıfatıyla da bizlere cevapladı. Değerlendirme kanaat sizlerin ve hiç şüphesiz bu sorulara da işte kaldı şunun şurasındaki 3 gün pazartesiden sonra ondan sonraki süreci de göreceğiz diyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Haber Türkiye ofisinden, bahçesinden bu yayını getirdik ekranlarınıza. Emeği katkısı olan tüm arkadaşlarım adına mutlu günler dilerim efendim. Hoşça kalın.